Yukarıda verilen hesabın parolası iki sesli harf ve üç rakamdan oluşmaktadır. Parolanın her hanesi birbirinden farklı ve parolayı oluşturan harfler ard ardadır. Buna göre bu hesap için yazılabilecek tüm parola sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Harflere H ve rakamlara R diyelim. Yani harf bir, harf iki ve rakamlar R bir, R iki, R üç şeklinde olacaktır. Parolayı oluşturan harflerin art arda olduğu söyleniyor. Yani bunlar birbirinden ayrılmayacaktır. Buna göre çözüm yapalım. sekiz tane harften iki tane harf seçelim. sekiz tane sesli harfimiz vardır çünkü. Bununla birlikte on tane rakam olduğu için on tane rakamdan üç rakam seçilmesi isteniyor bizden. Harfler birbirinden ayrılmayacağı için bu şart arandığından dolayı bir, iki, üç toplam dört tane parça vardır. dört parça dört faktöriyel şekilde sıralanır ve harfler kendi arasında yer değiştirebilir. Bu da iki faktöriyeldir. Yazdığımız bu işlem C seçeneğinde görülmektedir. Doğru cevap C'dir.